Hoş geldiniz de Özlem bana bakıp ağladın sen. Ne oldu? Niye ağlayarak geldin bugün?
Duygusal insan işte biraz öyle yani. Ne bileyim.
Ama bir şeye üzülmüştür duygusal insan da. Ne oldu Özlem? Seni üzen ne var? Hı? Peçete var bak canım. Hah. Gözleri dolu dolu Özlem'in.
Evet.
Neye üzüldün? Ne hissediyorsun? Bana söyler misin? Ne var aklında?
Konuş.
Kavga mı ettiniz yoksa Ayhan'la? Ne o zaman?
İçim doluyum.
Dolusun. Neye ağlıyorsun? Söyle bana düşüncelerini.
Bu durumuma üzülüyorum.
Sokakta kaldık diye. Aile de sahip çıkmıyor. Anne baba sahip çıkmıyor. Kayınvalide dışarı attı.
Kayınvalide kendi halinde insan annem. Ona ben bir şey diyemiyorum zaten de. Karşı tarafın ailesi zaten Nuh der, peygamber demez yani. Onlara da güvencim yok benim de. İnsan düştü mü düşüyor. Yapacak bir şey yok Esra Hanım.
Peki Özlem sen Ayhan'la evlendiğin için pişman mısın?
Değilim.
Yine iyi ki evlenmişim Ayhan'la diyorsun.
Evet.
Peki kayınvalideyle ilgili pişmanlığın var mı?
Yok, gene yok. Büyüğüm.
Hı hı. Peki böyle tabii ki sokakta yaşayarak düşünün. Yetişkin insanlar kalacak yerleri yok. Aileler istemiyor. Dışarı atmışlar. Sevilmediklerini hissediyorlar, istenmediklerini. Kaç gün parkta kaldınız siz?
4 gün
4 gün aşağı yukarı.
4 gün parkta nerede yattınız?
yatmadık ki. Sabaha kadar bekliyoruz.
Nerede bekliyordunuz?
Geziniyorduk işte Ulu Cami'nin orada. Sabah namazımı, akşam namazıma girip çıkıyordum. Geziniyorduk, oturuyorduk, çay içiyorduk, sohbet, muhabbet.
Nerede bütün gün gece gündüz geziyor muydunuz?
Yapacak bir şey yok Esra Hanım. Şimdi o parklarda da yatılmıyor ki, semsert yerler.
Peki tuvalet, banyo onları ne yap?
İşte orada Ulu Cami'nin 24 saat tuvaleti şeyi açık olduğu için, Ulu Cami tuvaleti açık olduğu için oraya
Hangi cami? Ulu Cami'nin tuvaletine giriyordunuz. Hep caminin etrafında mı dolaşıyordunuz?
İçine giriyorduk. Namaz saatlerine giriyorduk. Yatma yeri var, orada yatıyorduk.
o şekilde yani.
Bir iki saat.
Caminin içinde mi yatıyordunuz? Namaz saatinde girip orada uzanıyordunuz.
Oranın da belirli bir saatleri var. Namazlardan bir saat iki saat oturabiliyorsun, kalabiliyorsun ama yatmak da yok öyle. Uzanıyorduk sadece biraz uykumuz gitsin diye.
Hı hı. 4 gün siz hiç uykusuz mu uyumadan?
Vallahi 4 gün biz çok kötüydük yani. Kötü durumda yürüyecek halimiz yoktu. Öyle bir yani bir şey gibi, cehennem gibi geldi bize o 4 gün. Çok kötüydük. Ama şimdi anneme de ben bir şey diyemiyorum. Yaşlı kadın kendini geçindiriyor.
Ama sokakta kalmak nedir ya? Kimse kimseyi sokakta bırakır mı?
Kaymakama her yere gittik, yardım etmediler. O oraya.
Seni sokakta kaldığını bilseler.
Ama eşimi istemezler.
Ben zaten istemem o insanlarla işim olmaz. Kesinlikle. Öyle bir öyle
Neden Ayhan'ı bu kadar istemiyorlar?
Çocuğu vardı işte, evlenmiş ayrılmış.
Daha önce evlenmiş, ayrılmış.
Evet.
Peki sen ayrıldın ya Ayhan'dan.
Evet.
O zaman seni kabul ettiler mi?
Hı hı.
Şimdi tekrar barışınca istemiyorlar.
Son şans vermişlerdi bana. Bu sefer şey kaçınca tekrar şey oldu.
bir de ailesi yargı o kadar inatçı bir insanlar. Beni tanımadılar, etmediler, evimize gelmediler, bizi çağırmadılar istemeye. Bir görüşte insan Esra Hanım yargılanmaz yani. Bu şekilde olmaz. Mümkünatı yok böyle bir şeyin.
Peki siz hani ilk evlenmenizi istemediler ya Özlem. Siz ne yaptınız? Kaçtınız mı? Kaçarak mı evlendiniz?
Evet.
Aa.
O da kaçmamıştık. Şöyle anladık, buluşmuştuk biz kendisinde.
E?
Aynen.
Nereye gitmiştik canım biz? Sizin orada bir yer vardı.
Şelale.
Şelaleye gitmiştik. Bizim fotoğraflarımızı görmüş annesi. Dönme dolaba binmiştik.
Hı.
Sarılarak görmüş. Birden kardeşi açtı. Bu adam, yanındaki adam kim dedi. Sen ne yapıyorsun abla dedi. Bunu tanıdın mı tanımadım. Tanıştım ben dedi. Bir ay, 1,5 ay oldu dedi. Bana ağza alınmayacak laflar, tehditler söylemek istemiyorum burada. Yakışmayacak bir laflar. Ben dedi gitmeyeceğim eve Ayhan dedi. Bu şekilde olmaz dedi. Ön yargılı kardeşim dedi. Ne yapacağız dedi.
Hı hı.
Gittik bize eve. Anne dedim böyle böyle dedim. Daha evvel annem bizi görmüştü yani. Böyle böyle.
Peki ama bak hep şunu yapmak lazım. Tabii ben de sizin evlilik isteğinizi ya da şeyinizi anlıyorum ama bir şekilde bir güç olmadan, yani hani maddi hiç gücünüz olmadan ya da böyle hani bazen hani taşı sıksa suyunu çıkaran insanlar var ya. Hani birazcık daha hani çalışıp keşke maddi gücü toparlayıp evliliği düşünseydiniz.
Tabii tamam. Birdenbire oldu işte bunlar. Birdenbire oldu. Aniden oldu, birdenbire oldu.
Şimdi peki siz sokaklarda geziyorsunuz. Şu an işiniz gücünüz yok. Öyle mi?
Ben işte şeyde alçıpan işinde çalışıyordum bir ay önce. İşimiz bitti şu anda, orada durdu işimiz. İşler bitti işte. Bu şekilde oldu.
Şu an hiç iş yok değil mi?
Yok şu anda iş yok. İşler durdu yani, bitti.
Şimdi ben tabii kayınvalideyle olan durumu da şimdi dün bağlandı Nur Hanım, biliyorsunuz kayınvalideniz.
Biliyorum, konuştuk.
O da kızgın, ben nasıl yapayım, sizle ilgili şikayetleri de var. Bir Nur Hanım'ı alalım, o da bize anlatsın. Nur Hanım.
Ben biliyorum. Boşu boşuna geliyor bu.
Ne oldu? Nur Hanım ben seni...
Ya onu buraya
Gel.
Çıkmak istemiyorum.
getirmeleri bile hata.
Onları görmek istemiyorum.
Ama sen benim yanımda, ben senin yanına oturacağım. Gel. Gel ben senin yanında oturayım. Gel Nur Hanım gel. Gel.
Ay, niye ağladın? Ne oldu Nur Hanım?
Çok moralim bozuk, inan olun Esra Hanım.
Ha?
Morallerim bozuk.
Anlattıklarına mı bozuldu?
Ben onlara hem annelik hem kayınvalidelik yaptım ama değerim bilinmedi.
Şimdi sokakta kalıyorlarmış yine.
Vallahi beni ilgilendirmiyor. Ben onlara yaptım Esra Hanım yapacağımı.
Biz ona bir şey demiyoruz. Canı sağ olsun Esra Hanım.
Çok ben laflar duydum. Benim beyim öldü. Nerede otururken. Oradan sonra beni kızlarım aldı başka eve. O zaman orada büyüktü.
Siz önce büyük bir evde yaşıyormuşsunuz değil mi? Daha büyükmüş.
Evet, evet, evet daha büyüktü.
Hani size onlar evliyken senin büyük evinde.
Büyük evimde.
Evet.
O zaman ikisi beraber görüşüyorlarmış. Benim haberim yok.
Hı hı.
Ben hatta çarşıya çıktım. Şeyimi değiştirmeye, kontür almaya. Baktım oğlanın kolunda. Birden ben orada şok oldum. Ondan sonra bunlar şey fuar
Ayhan aldı Özlem'i geldi bir anda yanına.
bir anda aldı getirdi.
Eve getirdim kahve içmeye, tanıştırmaya yani.
Annesi bunu, anneleri dönme dolapta.
Siz o evde kaç kişi yaşıyordunuz?
İşte gene bir oğlum vardı, ev vardı.
Bir oğlun var.
O zaman torunum yoktu yanımda.
Hı hı.
İşte oğlum da vardı. Bu jiteride çalışıyordu hatta. Şimdi hayır, oğlum çalışıyordu.
Özlem çalışıyordu o zaman değil mi? Ha, Ayhan bijuteride çalışıyordu.
Ayhan bu jiteride çalışıyordu. Ama işte evde bir o geldikten sonra huzursuzluk oldu.
Neden huzursuzluk oldu Özlem gelince?
Şimdi böyle benim bir düzenim var. Ben de öyle derli toplu insanım. Ben anneden görmüşüm.
Hı hı.
Herkesin bir düzeni var.
Evet.
Ama bu onu siz de ayağımın altında dolanmayın.
Aa.
Benim oğlumu, hasta oğlumu dışarıya atıyor.
Öyle bir şey yapmadım hiç.
Nasıl?
Gelmesin. <laughs> Evet gelmesin.
Engelli oğlunu.
Açma kapıyı. Evet.
Kabul etmiyorum, kabul etmiyorum.
Anne dışarı atmıyor. Temizlik yapıyor,
Bakın en alı
Bir dakika
eve gel.
gelmesin.
bir soracağım. Özlem sen engelli oğlanı dışarı mı atıyordun?
Allah şahidim, hiç öyle bir şey yapmadım.
Gelmesin. Çocuk çorap satmaya gidiyor. Gelmesin. Ben temizlik...
Bir sorayım, bir merak ettim. Dur bakayım. Sen dışarı mı atıyordun herkesi?
Allah şahidim, Allah yukarıda sabah çıkmayayım öyle bir şey dediğim.
Hayır efendim. Ben yalan söylemiyorum Esra Hanım. Her şeye karışıyor.
Ayağımın altında dolaşmayın.
Hayır, hayır.
Esra Hanım ben şöyle
Evet.
Bir dakika bir Özlem Hanım anlatsın.
anlatayım mı size?
Heh.
Öyle bir şey yok.
Etrafımda dolaşmayın. Çıkın gidin.
Öyle
Hı hı.
Anne, ben hatta onlara kendi odamı filan verdim.
bir şeyim yok.
Gidin dedim, orada yatın dedim.
Aa, onların odasına, onun odasında mı kalıyordu?
Bakın. Evet ama hanımefendi
Verdi verdi, evet vermedi.
Verdi.
yatamam. Yatamam. Ben burada yatacağım. Koltuklarımın üzerine onları bile kırdılar. Ben o kadar yatarak iki kişi nasıl yatacak orada?
Nasıl kırdılar? Bir dakika, sizin koltuğunuz vardı. Sen odanı verdin, istemediler.
Evet. Evet.
Odayı, bir
Söyleyeyim.
Köşe koltuğum vardı.
dakika bir sorayım ben şunu merak ediyorum. Odayı niye istemediniz Özlem?
Demezlermiş orada, yatamazmış.
Niye?
Televizyon seyredeceklermiş. Öyle uyurmuş Özlem Hanım.
Söyle Özlem.
Ben görüşmek istemiyorum, konuşmak istemiyorum.
Onu da yalan desin. Tabii işte ya.
Ama cevap vermen lazım.
Beni ilgilendirmiyor onun soruları, şeyleri.
Tabii.
Ben görüşmek istemiyorum.
Ama onun sorunu olur mu?
Benim
Birlikte aynı evde
Ben
evimde sen kalıyorsun.
yaşamışsınız.
Allah'a bıraktım.
Benim eşyamı hüküm ediyordu Esra Hanım.
Allah, ben yaşadığımı ben bilirim.
Sana yatak odasını verdiğinde istemedin mi?
Ya verdi, Allah razı olsun, bir şey demiyorum da ben öyle televizyon izleyeceğim şeyim yoktu.
Sen o yatak odasında kalmak istemedin mi?
Kaldık, kalmadık değil.
Bir de uyuyordu çok. Saat 2'lerde 3'lerde kalkıyordu. Ben tansiyon bir hastasıyım. Benim mi kalkmam lazım sofrayı hazırlamak, kahvaltı?
Ha, sofraya da yardımcı olmuyordu.
Hayır. Zaten yemek bilmiyor. Hiçbir şey öğrenmemiş.
Bir soru. 2'de mi kalkıyorsun sen Özlem gündüz?
Onu da yalan desin.
Benim psikiyatri haplarım vardı.
Nöbet hapları içtiği için, onu kullandığı için
Ne hapı içiyor?
Nöbet hapı.
nöbet hapı içiyor, ameliyat geçirdi kendisi.
Aha.
Ondan dolayı.
Ben tanımadan önce.
O da uyutuyordu seni.
O da uyutuyordu.
Peki sen evde yemek yapmıyor muydun?
Uyutuyordu, evet.
Hayır. Hiç yapmıyordu.
Yo, yapıyordu, yardım ediyordu elinden geldiği kadar.
İnan olun hiçbir şey yapmıyordu.
Elimden geldiği kadar kayınvalideme yapıyordum.
Hiç.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.